Ve ilk puan için sözü Osman Egün Hocam size bırakalım.
Ee, Mustafa Cihat Hocam çok teşekkür ediyorum. Stratejik efendim e, sıralamalar yapıyorsun böyle.
Estağfurullah.
<laughs> Evet. Hasan Işıtan kardeşime ben bu güzel tilaveti sebebiyle doksan sekiz puan veriyorum.
doksan sekiz puan Hafız Osman Şahin Hocam.
Evet, ben de doksan yedi puan veriyorum.
doksan yedi puan Mehmet Ali Sarı Hocam.
Hasan Işıtan kardeşimize ben de doksan sekiz puan veriyorum.
doksan sekiz puan
Evet, ben de mi?
Halil Hocam.
Hay hay. Ben size doksan dokuz puan veriyorum.
doksan dokuz puan. Efendim böylelikle Hafız Hasan Işıtan hafta finalinde hocalarımdan toplamda üç yüz doksan iki puan almış oldu. Kendilerini tebrik ediyor ve uğurluyoruz.